Lares ve Penates inancı Antik Roma dönemine aittir. Bu inanç sistemi Roma İmparatorluğu'nun erken dönemlerine, milattan önce 8. yüzyıl ve sonrasına dayanmaktadır. Özellikle Roma'nın kuruluşu ve erken genişleme dönemlerinde ailelerin günlük yaşamında önemli bir rol oynamıştır. Dolayısıyla milattan önce 8. yüzyıl ile Roma İmparatorluğu'nun ilk yüzyılları arasında bu inanç sistemi etkili olmuştur. Ve Penates, Antik Roma'da ev ve ailetin koruyucu tanrıları olarak kabul edilirdi. Genellikle evin içinde özel bir alanda tapılırlardı. Romalılar bu tanrılara genellikle evde düzeni sağlamak, ailenin refahını artırmak ve koruma için adaklar sunarlardı. Bu adaklar arasında genellikle yiyecek, içecek, çiçekler veya küçük hediyeler bulunabilir. Lares, ev koruyucuları hakkında bilgi tanım. Lares, evin dışında, genellikle evin girişinde özel bir alanda temsil edilen koruyucu tanrılardır. İsmi Latince lar kelimesinden gelir ve evin koruyucu ruhları olarak kabul edilir. Görevleri ev sahipleri, Lares'e evlerinin güvenliği, aile üyelerinin korunması ve evin refahı için dua eder ve adaklar sunardı. Lares'in aynı zamanda ataların ruhlarına da bağlı olduğuna inanılırdı. Genellikle genç ve erkek figürleri olarak tasvir edilirlerdi. Evin ana girişine konan küçük bir sunak veya tapınakta temsil edilirlerdi. Ve ritüelleri. Özel günlerde ve aile toplantılarında Lares'e özel olarak hazırlanan yemekler, şarap veya diğer hediyeler sunulurdu. Ev sahipleri Lares'e evlerinin korunması ve aileleri için bereket dileklerinde bulunurlardı. Lares kültü, evin bireysel koruyucularını aşan bir toplumsal bağa işaret ederdi. Aile bağlarını güçlendirmek ve toplumsal dayanışmayı teşvik etmek amacıyla önemliydi. Lares kültü, Roma İmparatorluğu'nun geniş coğrafyasında farklı varyasyonlarda bulunsa da genel olarak evlerde önemli bir rol oynardı. Lares, Antik Roma'da evlerin koruyucuları olarak saygı gören ve günlük yaşamın bir parçası haline gelmiş önemli bir tanrısal varlıktır. Penates, ev içi tanrılar hakkında bilgi tanımı. Penates, evin içindeki tanrılar olarak kabul. Penates kelimesi, Latince'de ev içindekiler veya evin tanrıları anlamına gelir. Görevleri, ev sahipleri Penates'e ev içindeki huzur, bolluk ve refah için dua ederlerdi. Ayrıca ailenin günlük yaşantısını korumak ve yönlendirmekle görevlendirildiklerine inanılırdı. Temsil ediliş biçimi.
Genellikle evin mutfağı veya yemek alanının yakınında temsil edilirlerdi. Figürleri genellikle ev içindeki faaliyetleri yansıtan, bereketi simgeler şekilde tasvir edilirdi. Adaklar ve ritüelleri, aileler, özellikle yemeklerde Penates'e adaklar sunar ve onlara dua ederlerdi. Yılın belirli dönemlerinde veya aile içinde önemli anlarda özel ritüeller gerçekleştirilirdi. Ev düzeni ve refahı. Penates inancı, evin düzeninin korunmasını ve aile içindeki ilişkilerin güçlenmesini amaçlar. Aynı zamanda evin içindeki bereketi artırmak için Penates'e özen gösterilirdi. Toplumsal bağlamları. Penates kültü, ailenin ev içindeki birliğini simgelerken aynı zamanda toplumsal dayanışmanın önemli bir parçasıydı. Evlerdeki bu tanrılara olan inanç, Roma toplumunun kültürel dokusunu şekillendiren önemli bir unsuru oluştururdu. Penates, ev içindeki günlük yaşamın bir parçası olarak saygı gören ve aile bağlarını güçlendiren bir tanrısal varlık olarak Roma kültüründe önemli bir rol oynar.